Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün Boğaz'dayız. LRF ile Çinekop sarı kanat, yani daha doğrusu Çinekop da değil, iri boylar. Dişli peşindeyiz. Kamera biraz oynuyor. Bir tane aldım ben az önce. Şimdi tekrar atışımızı yaptık bakalım. 2.2 gram yeri ile Baby Sardine pembe atıyorum şimdi. Jighead ve silikon. Takımda Blue Porter'la Airty 0.15P Daiwa'nın ipi var. 0.16'da Seaguar Ice lider var. Şöyle su üstü getiriyorum şu an. Batırmadım.
Bir gün buraya gelebilir miyim?
Sarı kanat. Eyvallah. Şunu şöyle düzeltelim, koy. Ya su üstünde olmasının da kötü avantajı yerini bulmak zor ya. Aa, bu yağmur arttırıyor hızını. Ya ama şapkamız yok. Evet, devam ediyoruz. Ah be, gitti mi? Takip ediyor ha. Hop hop aldım. Evet, aldım. İstavrit'e de benziyor ama çinekop da olabilir. Yok, çinekop. Hop. Ya bu beklediğimden ufak. Şöyle. Çok daha ileri çıkıyor ya. İleride dipte direkt yapıştı ya.
Rastgele. Ya ben bunu taktım da bu şekil bana dediler.
Eyvallah.
Böyle olur mu ya?
Vallahi zor abi öyle.
Bir girip bakabilir miyim?
Ya silikon değil, aksiyon veremezsin ona. Silikon çok önemli değil ama aksiyon Carolina ile biraz dene ama zor bence.
Direkt ileride aşağıda yapıştı. Ama bu ufak, ufak ya. Ufak. Takozlar değil. Çinekop da ufak ya beklediğimden. Az önce aldığımız çok iyiydi ya orada. Kamera çıkken gelmesi iyi oldu bakalım. Doğru düzgün atış yapamadık spincilerden ya. Yoksa balık aslında vardı da atış yapamadık. Aa, birazcık aktı benim bu arada.
Sağa mı sola mı?
Sağ sağ.
Aynı anda attık. Aynı yerden
Ha, sıkıntı yok. Ah be, vurdu alamadı. Ama bu istavrit olabilir ya. Çok sert vurmadı. Aha, Erkan abi aldı. Güzel çinekop. Yakında aldın değil mi abi? Çok yakında aldı. İskorpitmiş.
Bu ne lan? Bu iskorpit. Bu bildiğin sarı kanat. Hayvan oğlu. Aksiyonda yok.
Ah, o boyu güzel. Erkan abinki de dişli sandık ya. Ne abi? Ama kafadan anlaman lazım ya onu.
Ben istavrit zannettim Erkan abi.
Yok, ben çinekop sandım. Kalama, kamış. Ya ağır ya balık. Kamışı eğiyor bayağı ya. İndiriyorum şu an dibe. İndirebildiğim kadar. Bir alan müsait olsa aslında rahat avlanamıyoruz ya. Akıyor mu?
Diyor biraz sağ. Bende 3 gram var.
İyi ya bence akıntı. Direkt dipte vurdu değil mi?
Küt diye bindiriyor.
Az önceki gibi ya. Ben de az önce öyle aldım balığı. Ya kamerada inşallah olabildiğince gözüküyordur. Çok ufak hareketler yapıyoruz ya. Ufak sürüklemeler, ufak zıplatmalar. Genelde sürüklüyorum ben.
Rüzgar vuruyor ya.
Rüzgar vuruyor, bir de bu sağdaki abi çok sıkıntı. Erkan abi. Yakın at. Çok atma, bunlar kaçırmaya başladılar bu köpeği sağ sol. Onlar da onlarınki daha çok tavuz o zaman. İşte zaten yukarıda ipi yakalamasın diye.
Aldım. Evet. Bu güzel. Oo.
Pardon dedim.
Çinekop. Evet. Ya bu iyi boy ama daha iyisini aldım az önce. Aha Erkan abi. Silikon para parça ama devam edeceğiz tabii bundan. Bir balık daha alır. Çinekop, çinekop. Kaldır kaldır. Evet bakalım. Şöyle aksiyon veriyorum şimdi. Yani zıplatıyorum böyle sert, jerk gibi. Bakalım balık belki buna tepki verir çünkü aksiyon istiyor olabilir. Yani kesik balık zaten yok gibi bir şey ama ya belki bir iki varsa, nazlanıyorsa aksiyonda kandırırız diye düşünüyorum. Ha, ama böyle de tasmayı iyi atabilir miyim bilmiyorum yani. Çünkü boşluğunu alırken vurursa. Evet aldım. Ah bıraktı ya. Dediğim gibi bakın. Koparttım ya, yok. Balık aksiyon istiyor ya. Yani bazen nazlı olduğunda bak silikonu çıkartmış zaten. Şimdi, hı. Bazen aksiyon istiyor ya. Yakına atacağım. Zıplatacağım. Batıramadık rüzgardan ama batıracağım şimdi. Bazen nazlı olduğunda balık zıp yani bir hareket onu tahrik edecek bir şey istiyor yani atlamak için. O yüzden bazen böyle normalde süzdürüyorduk. Balık geliyordu. Dün mesela ben 24 tane aldım silikonla. 20 tane de rahat kaçırdım yani. Çok kısa sürede hem de. Ama hafıza kartı olmayınca kaydedemedik.
Bugün geldik. Bugün zayıf. Yine aldık 3-4 tane balık ama rüzgar var birazcık bugün. Spinciler çoktu. Atamadım zaten hiç. Yeni yeni atmaya başladım. Onlar azalınca. Dün spinciler arasında bir boşluk vardı. Ben oradan atıp indir indir alıyordum aslında. Sonra gece de aldım. 10 gibi geldik. Gece de aldım. 12-1 arası. Çok iyiydi yani. Bayağı atacak 10 atışta 10 balık aldığım oldu. Yani tabii kaçanlar oluyordu düşenler aralarında ama. Bu sefer takıyorduk vallahi aşağıya. Şükür ama ağır tabii. Bir atış daha yapayım videodayken. Ondan sonra ben normal devam edeyim. Balık illa hızlanacak diye umuyorum ben. Ha, hızlanmazsa da yapacak bir şey yok. Çok iyi avdı yani böyle kaydı olmayan muazzam bir av silikonla, LRF, Tor 68 kamışla 2.2 gram yarı ile Ecogear Gulp pembe ile çatır çutur yani balık. Her atış çok iyi, çok iri istavritler aldım. 9 tane çok iri istavrit aldım. Çinekop mu? İyi iyi. Ecogear. Ecogear geldi. Ne? Ha, Gulp mü? Ecogear atıyordun ya.
İki kere tık tık yaptı, alamadı, sonra geldi abi.
Ya az önce ben de kaçırdım bir tane. Güzel boy ya belli. Hop. Aldım ben de. Aldım. Ama bu iskorpit herhalde ya. Vallahi iskorpite benziyor kafaları ama. Yok ya iskorpit değil bu, çinekop. Çok iyi boy ya bu.
Gördük değil o ya. Baba ya.
Evet. Çok iyi boy.
O olmuş zaten ondan.
Bu işte az önce vuranlar bunlardı ya.
Nasıl iskorpit?
Vallahi öyle bir değişik kafalar atınca iskorpit mi dedim acaba da. Evet. Silikonu kesmiş işte. Güzel, kayıttayken gelmesi iyi oldu ya. Şöyle bir boy, bayağı iyi bir boy yani.
Maşallah maşallah. Kaldır. Uf çok iyi bu. Oha bu ne be? <laughs> Dur dur.
Bu ne oğlum?
Dur şunu göstereyim. Nerede benim maşam? Abi.
Al şu maşayı yap. Benim bak yanda. Yanda yanda.
Abi şey çıktı ya.
Tamam o şey çıkıyor sürekli. Onu bırak yüzüne.
Kimse geçmiyor değil mi? Bu ne ya? Aa bu. Çıkarsana abi şunu şeyden. <laughs> Bu boylar işte. İstavrit'e bak. Bu nasıl?
İzmir'de yok ki bu boy.
Var var.
Yani bu boy için İzmir'e gitmeye değmez.
Sen nesin be? Aç aç. Maşallah ya. <laughs> Kova dolmuş şeyle istavritler dolduruyor senin kovayı.
Yo dişli aldın mı şimdi?
Yok gördüm gördüm ama istavrit zaten dişli kadar abi.
Evet.
Hatta bu var ya aldığımız en büyük balık olabilir yani buradaki. O nasıl istavrit ya? O dişliden iyi basıyordur he.
Ben
İpi bırakıyorum ya böyle. Elimde vurdu.
Değil mi? Vurdum. Dün bana da öyle oldu ya.
Nasıl alayamadım, ne yapacağım şaşırdım.
O tasmalanmıyor ya, o çok zor.
makineyi kilitledim abi ya.
Silikonu götürmüş mü?
Ama silikon iki dişli çekti, hakkını doldurdu.
İyi valla. Çok iyi bu istavrit ya. Benim kova orada kaldı ya. Neyse gidip alırım. Şu şeyden atmak istiyorum da çok kalabalık ya.
Bende bir tane şey var, çeviri var.
Şu istavritler seri olsa ne keyifli olacak ya.
Çok iyiler. Dişliyi siktir et, bunlar gelsin ya.
Ya okey de işte gelmiyor ki hep. Hep o gelse çok iyi ya. O boy çok iyiydi ya.
Evet olur, duymadım.
Gerçek balık o ya. Kedi benim kovaya dadanmaz inşallah. Hop. Aldım.
Öyle şükür ya.
Erkan abi balığı almış önüne. Bizi göndermiş sola.
Benim çizgime geldin ama.
Ha vurdu.
Psikolojik çizgimdesin.
Oo. Çok iyi boy ya bu neyse. Dişli herhalde. Dişli bence. Hop. Of abi bu ne be? Ben artık oradan açacağım, bana ne? <laughs> Evet arkadaşlar ya. Şu boya bakar mısınız? Şimdi kovaya gidince göstereceğim. Lideri iyi patlatamadı hala. Yani sallanıyor. Tamam tamam sakin. Yani şöyle 30 santim rahat üstünde.
Evet, yine dönüyorum bu tarafa doğru. Zaten kameranı arkadaşlar kamerayı kapattım. Çok iri bir sarıkanat aldım ya. Bayağı çok heybetli. Şans işte ya. Kamerayı kapattım. İlk atışımda balık geldi. Şimdi onu bıraktım kovaya. Bakalım tekrar deneyeceğim umarım. Artık suyunu bulmuşumdur. Dün çünkü indir bindir yani abartısız. Ha tabi balık yoğundu ama yerinde bulunduyduk. Şimdi hop aldım. Evet. Güzel. Bu istavrit gibi. Çok iyi ya. Bakın. Oo, güzel. Bu istavrit ya. İstavrit bence bu. Kesin istavrit. Oo. Evet, istavrit. İstavrite bakın ya. Böyle istavrit mi olur ya? Bu nasıl istavrit ya? Sen nasıl istavritsin? Kendine gel ya.
Getir kanka. Seninki daha büyük.
Dur bekle, maşayla bir bakalım. Şu benim maşayı sana zahmet.
Nerede maşa?
Şu benimki. Bu kimin ipi? Senin ipin mi bu?
Selçuk abinin olabilir.
Ha, hoştu. Evet. Şöyle.
<laughs> Nerede?
Yok, bir santim, 2 santim uzun seninki.
O daha ağırdır, ben sana söyleyeyim.
Bu daha ağırdır, evet. Maşadan referans alabiliriz yani. Bir fotoğrafını alayım. Dur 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 dur. Maşallah maşallah. Çok iyi istavrit. Neyse ben kovayı buraya bırakayım, oraya götürünce balık alamıyorum.